Şimdi zamlar. Bak esas gündem zamlar. Milletin yoksulluğu, milletin fakirliği, et kuyrukları, çay parasını alamayanlar vesaire. Bak yaş çay parası 19 lira olarak açıklandı. Trabzon, Rize, Artvin isyanda, Giresun'un bir kısmı isyanda. Çünkü adamlar çay yetiştirdiler. 17-19 liradan kilosunu verdirmeye çalışacaklar. Yani bu ve çayı döküyorlar insanlar. Ha yazar kasa atmışsın, ha çayı sokağa dökmüşsün. Bu şekilde. O yüzden diyorum acaba yalancı bir gündemle bizi oyalamaya mı çalışıyor bunlar? Aslında altında hiçbir şey yok da hadi böyle bir gündem yaratalım. Bunu işte bir ay, 2 ay, 3 ay oradan da bir mağduriyet yaratalım. Ya bak işte bizim Cumhur İttifakı'nı yıkacaklar da Erdoğan'ı hala da yıkmak isteyenler var vesaire gibi. Böyle yani kötü durumun şey yapılmaması, insanlara hissettirilmemesi. Erdoğan'ın açıklamalarına bakacağız. Erdoğan açıklamalarına göre burada mağduriyet yaratıyor mu, yaratmıyor mu oradan anlayabiliriz gündemin ne olduğunu. Şimdi zamlarla devam edeyim. Bak İSKİ zam yaptı. Su İstanbul'da 36 ile 53 arasında zam. Suyunuzu dikkatli harcayın. Bu yerelin yaptığı zamdı. Bir de otoyollarda zamlar var. Otoyollarda zamlar Allah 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 aslanlar gibi. Daha arkadaş yani daha nesini yapacaksın artık. Otoyol ve köprülere bu zam gece yarısı geçerli olacak. Yani saat gece bu gece yarısından sonra aşağı yukarı %50 civarı bir zam yapıldı. %50 civarı bir zam yapıldı. Mesela 15 Temmuz Şehitler Köprüsü var ya, tek yön %60 zamlandı. Tek yön %60. FSM aynı şekilde tek yön %60 zamlandı. %60, %60 böyle hesap edin işte. Ankara ve Niğde otoyolu %40 zamlandı. Çanakkale 1915 Köprüsü %42 zamlandı. Ortalaması %50. Ya bu kadar da denk getirilir. Tasarrufu pazartesi günü açıkladılar. Zamları da çarşamba koydular. <laughs> Bu da böyle bir şey. Rize'de yaş çay fiyatı özel sektörde 14 TL Fatih Bey. Gülgün Hanım açıklamış. Gülgün Hanım 19 liranın yetmeyeceği söyleniyor. Ben de biliyorum özel sektörün 14 lira verdiğini. 25 lira istiyor çiftçi, şeyci, çay üreticisi. 25 TL istiyor ancak kurtarılabilir diyor. Bir ton çayı 8.000 TL'ye topluyorlarmış. Bir ton çayı 8.000 TL'ye topluyormuş amele. Ya haberiniz var mı sizin? Tabii seçim zamanı Erdoğan çok güzel açıklamıştı çay fiyatını. Şimdi Rize'ye gidecek yüzü kalmadı Erdoğan'ın. Ya memleketine gidecek yüzü kalmadı. Hatta dün bir mesaj gelmişti. Özgür Özel Rize'ye gitsin çay mitingi yapsın diyordu Mayıs ayı içerisinde. Ben de aynı fikirdeyim. Özgür Özel 18'inde öğretmenlerle bir miting yapacak. 18 Mayıs'ta bildiğim kadarıyla ya 18 Mayıs ya da yok 18 Mayıs diye ya 18 ya da 16 Mayıs bir bakarsın. 26 Mayıs'ta emekli mitingi Ankara'da, bence bir mitingde Rize'de yapılmalı diye düşünüyorum. Bence önemli. Heh. Ne ya? He.
Ne demiş? Ver bakayım, ben bir okuyayım onu. Okuyarak anlarım. Okuyarak. Ha. Hadi bir zahmet. Kim söyleyen onu? Hanefi Avcı. Hanefi Avcı. Bir bakalım ne demiş? Tane tane bir okuyayım. Ankara'da olan mafyayı kurtarmak için emniyet ve mahkemeye yapılan operasyondur bu demiş. Vay, bu da enteresan. Derin bir adam. Evet. Ankara'da epey bir çile çekmiş bir adam. Çektirilmiş bir adam. Ankara'da olan mafyayı kurtarmak için emniyet ve mahkemeye yapılan bir operasyondur. Yani derin, derin mafyadan bahsediyoruz. Onların oyunu gibi diyor bunu. Onların oyunu gibi. Yani şunu demek istiyor. Mafyanın işte ben şunu anlıyorum buradan. Ben böyle yorumluyorum çünkü. Böyle okurum böyle bir müddet kendimle kalırım. Olayları puzzle'ı birleştiririm. Bu üç adam var ya gözaltına alındı. Emniyetçi. Bunlar mafyanın adamı. Mafyanın işte beslediği bir yerlere getirdi. Bunların mal varlıklarına bakmak gerekir şimdi. Eğer Hanifi Avcı'nın bu sözünü ispatlamak istiyorsanız bunu mafyanın karşı operasyonudur demiş Ali Yerlikaya'ya karşı. Bunların mal varlıklarına bakmak gerekiyor. Olabilir. Yani mafyanın kullandığı bürokratlar bu diyor. Her ülkede bu. O zaman temiz eller operasyonuna ihtiyaç var. Temiz eller operasyonuna o zaman ihtiyaç var. Ama temiz eller operasyonu yapmak için iktidarın irade koyması gerekir. İktidar nereye giderse, nereye uzanacaksa engel olmaması gerekir. Ama o işte her yere uzanabilir. <laughs> Anladınız mı siz? Anladınız. Bence her yere gidebilir. O yüzden temiz elleri falan yapmayacaklar. Bir yere kadar götürecekler. Ondan sonra zaten gitmesi mümkün değil. Habire sıcak bilgiler geliyor. Hakan Fidan konuşmuş. Sorunun yeri burası değil demiş. Hayırdır bu ne ya? Müdürlere soruşturma sorusuna yanıt vermedi. Hakan Fidan. Hakan Fidan Dışişleri Bakanı. O bu soruya cevap vermemiş. Sorunun yeri burası ama Dışişleri Bakanı ya. Ona ne alakası var? Hakan Fidan'a ben şu soruyu soruyorum. Yani Hamas Türkiye'de odaklanacak mı? Üs olarak Türkiye'yi kullanacak mı? Ben o soruyu soruyorum. Zamlardan bahsettik. Ekmek, suya da zam geldi, otoyola zam geldi. Hazırlıklı olun. Haziran ayında doğalgaz, elektrik hepsine zam gelebilecek. Onu da aktarayım bir kez daha. Son haber esnafa darbe.